Yaşlı adam o gece yine aynı yerdeydi. Yıldızları dinleyecekti her zamanki gibi. Amacı da aynıydı. Bitmesinin yakın olduğunu hissettiği yaşamın ötesine dair küçük bir işaret bulmayı umuyordu. Bu gece olacak diye geçirdi içinden. Bu gece bana kendini gösterecek. Umudu sonsuz olsa da uzun sürecek geceye hazırlık yapması gerektiğinin farkındaydı. Battaniyesini omzuna aldı, küçük ateşin üstüne astığı çaydanlığa biraz su koydu. Heybesindeki ekmeği bulmaya çalışırken dağların arkasından daha önce hiç görmediği bir parıltının kendini göstermeye başladığını fark etti. Doğruldu ve bu gizemli ışığı daha net görebileceği bir yere gitmek için yaşlı dizlerini zorladı. Gördüğü şey ne yıldızdı ne de gezegen. Kıpırtısızdı ama canlıydı. Ve karanlığı delip geçen bu parıltı geceyi gündüze çeviriyordu. Beklediği işareti görmüştü. Kendisine kucak açmış ışıltılı sonsuzluk oradaydı. Onun için gelmişti. 30 Nisan 1006'da Lupus takımyıldızı yönünde gözlemlenen bu olağanüstü olay, insanlık tarihinde kaydedilen en parlak süpernova olarak bilinir. Çin, Japon, Arap ve Avrupa kaynaklarındaki bilgiler SN1006 olarak adlandırılan süpernovanın çok parlak olduğunu, gündüz bile görülebildiğini, hatta gece gölgeler oluşturduğunu yazar. Süpernova, en az 8 güneş kütlesine sahip bir yıldızın yaşamının sonunda gerçekleşen devasa bir patlamadır. Bu patlama o kadar güçlüdür ki yıldız kısa bir süreliğine tüm galaksideki diğer yıldızların toplamından daha parlak hale gelir. SN1006 bize 7200 ışık yılı uzaklıktaydı ama yine de gökyüzünü aydınlatacak kadar güçlüydü. Nadir gerçekleşse de süpernova patlamaları bize gökyüzünün sessiz olmadığını, hatta bazen haykırdığını hatırlatıyor. Yarın görüşmek üzere.